Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Balık Burcu'nun niyetine açılım yapıyorum. Ekim 10 ve 1 Kasım arası bakımı yapıyorum arkadaşlar. Yükseleni ve Ay burcu balık olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Niyetinizi tutun, odaklanın sevgili balıklar. Bakalım önümüzdeki günler bize neler getirecek? Öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Biraz videolarım gecikiyor. Çok özür diliyorum. Özel bakımlardan dolayı çok aşırı bir yoğunluk, talep var arkadaşlar. O yüzden çok geç çekim yapabiliyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama mesaj atarak özel bakım için randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim bir size önce arkadaşlar. Evet. Evet, gördünüz mü çam ağacını arkadaşlar ortada. İnşallah güzel bir aydınlık, çam ağacı gibi bir muradınız olacak inşallah. Onu gösteriyor. Arkadaşlar koskocaman bir kartalın kanat açtığını görüyorum. Bakın bu bir devlet kurumunda olacak işleri gösterir. Güçlü bir adamdan alınacak bir desteği gösterir. Devlet kurumunda alacağınız sorumlulukları gösterir. Yani devlet kurumlarıyla alakalı işleriniz var. Sonucu aydınlık, ferah ve sizi gücünüze güç katacak şeyler olacak inşallah. Onu gösteriyor. Bir kişiyle böyle sırt sırta vermek gibi düşünelim. Birinden destek almak, omzunuza arkadan bir destek verilmesi. Çünkü sırtınıza bir destek verildiğine göre gerçekten birinin desteğine ihtiyacınız var. Elinizden tutmuyor, sırtınızdan destek veriyor. Bence bu daha güzel. En azından size balığı değil, balık tutmayı öğretiyorlar arkadaşlar. Harika bir şey. Boyunuz uzuyor burada. Dediğim gibi sorumluluklar artacak. Belki işinizle alakalı, işinizde memnun değilsiniz de hiç yapmadığınız bir işe girişeceksiniz. Ya da bulunduğunuz yerde terfi edecek, boyunuz yükselecek, skalanız yükselecek. Harika. Ağzınız köpürmüş biriyle tartışabilirsiniz. Hakkınızı savunmak zorunda kalabilirsiniz. Bazen insanın böyle durumlar başına gelebiliyor arkadaşlar. Lütfen kimsenin hakkını yemeyin ve yedirmeyin. Böyle bir durum yaşayacaksınız.
Merdivenleri çok hızlı bir şekilde çıkacaksınız. Çünkü artık diyor dibe vurdu. Dibe vuruşun bir hızlı çıkışı olur. 3 rakamı gözüküyor. Bu Mart ayına kadar hayatınızda sürpriz olaylar yaşanacak. Onu gösteriyor. Bir de isminde S harfi olan bir kişiden diyor alınacak destekle bu merdivenleri daha hızlı yukarıya taşıyacak kendini. Daha hızlı gidecek. Onu gösteriyor. Evet. Bir insanla yapılan bir anlaşma, bir akit, bir imza, belki bir nikah, belki bir sözleşme, belki bir alım satım, belki bir yeni göreve başlayıp imza atmak karşılıklı. Bunu gösteriyor. İmza atacak ve böyle bir tokalaşma, bir anlaşma yapar gibi bir haliniz var dostlarım. Maneviyatınıza düşkünsünüz. Her zamankinden daha çok düşkün olacaksınız arkadaşlar. İnşallah dualarınız kabul olsun. Derin sulara dalıyorsunuz. Bakın çok düşüncelisiniz. Derin sularda boğulmayın arkadaşlar. Siz daha nasıl diyeyim, siz o kadar sıkıntılar yaşamışsınız, badireler atlatmışsınız ki böyle derin sulara dalıp kendinizi kaybetmeyin. Lütfen kanatlarınızı açın ve uçun arkadaşlar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Kanatlar açılmış, yeni bir hayata merhaba demek gibi düşünün. Belki bir maceraya atılıyorsunuz. Belki bir hayat şarkınızı kendiniz yazıyorsunuz. Kimsenin eline bırakmıyorsunuz. Hayalleriniz gerçek olacak. Hedefler, hayaller çok. Çizgileriniz var. Kimseyi hayatınıza karıştırmak istemiyorsunuz. Sınırlarım belli diyorsunuz. Fakat bazen nasıl diyeyim, o sınırlardan giren olabilir. Tolere etmemiz gereken durumlar olabilir. Herkes her zaman bizim istediğimizi yapmayabilir, kabul etmeyebilir bizim fikrimizi. Karşı tarafımızdaki kişilere de biraz lütfen anlayışlı olalım arkadaşlar. Onun da bir kişi, bir kişilik olduğunu kabul edelim. Kırmadan, incitmeden, dökmeden inşallah muhatap olalım karşımızdaki kişiyle. Önünüzde yıldızın, yerdeki yıldızın yukarı fırladığını görüyorum. Ay'a doğru, ayla yıldız buluşuyor. Arkadaşlar inanın o kadar güzel bir kompozisyon ki size şimdi gösteremiyorum. Bakın şurada bir yıldız ve ay var parmağımın altında. Bakın dediğim gibi sıkıntılı bir işiniz olabilir. Bir sağlık probleminiz olabilir. Hastanede bir işiniz olabilir. Bir sağlık kurumu, tabii ki bir devlet kurumudur. Bu tür yerlerde muhasebe, vergi, sigorta, mahkeme, Bu tür işleriniz varsa eğer harika olacak arkadaşlar. Muvaffak olacaksınız. İstedikleriniz böyle patır patır sanki böyle önünüze gelecek. Koskocaman bir baykuş çıkmış. Baykuş bilgeliği temsil eder. Belki eğitime devam, devamlı kağıtlar, kalemler elinizde olacak. Ya da çocuğunuz var, çok merak ediyorsunuz. Acaba ne olacak? Kardeşiniz var, merak ediyorsunuz. Eğitimi ne olacak? Belki evlisiniz, eşinizin eğitimi ne olacak gibi. Merak etmeyin arkadaşlar, her şey yoluna girecek. Sadece sizin kafanız dolu. Şu kafayı bakın bir boşaltmanız lazım. Silüetiniz çıkmış ve kafanın üzerinde bir boşluk var. Bakın alnınızda bir boşluk. Onun için lütfen kafayı şöyle başınızı bir dinlendirecek. 2 gün bir yerlere kaçabilir. Beyninizi bir resetleyebilir. Böyle bir kafayı bir dinleyebilirsiniz. Böyle bir durum size çok iyi gelecek. Tepenizde gezdirdiğiniz insanlar var. Değer veriyorsunuz, kıymet veriyorsunuz, dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar hep dengeyi siz sağlarsanız tabii ki ruh sağlığınız darmaduman olur, sıkıntılar baş gösterir. Bir psikolog, bir psikiyatr desteğine ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Ve diyor ki bir taşınma, bakın bir yükün toplanması, aniden alınacak bir kararla belki bir ofisiniz var, yer değiştireceksiniz. Belki iş yerinizi değiştireceksiniz, eşyalarınızı toplayacaksınız. Belki birdenbire bir ev, belki ev size küçük geliyor ya da ev sahibinin azizliğine uğradınız. Böyle bir değişim yapabilirsiniz. Tek başınıza nasıl diyeyim, çam ağacı gibi böyle dimdik ayakta durabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kez yıkılıyorsunuz belki ama Allah büyüktür arkadaşlar. Yine de ayağa kalkabiliyorsunuz. Başınızı eğmeniz isteniyor. Boyun eğmeniz isteniyor belki. Kesinlikle boyun eğmek gibi bir şey fıtratınızda yok zaten. Kimse için eğilip bükülmüyorsunuz arkadaşlar. Birilerinin iftirası, birilerinin yalanı, birilerinin çamuru olabilir. Kapınızın önünü temizliyorsunuz. Onu gösteriyor. Bir temizlik yapacaksınız hayatınızda. Belki nasıl diyeyim, hiç ummadığınız insanlardan göreceğiniz stresler. Bunlar hep gelip geçici arkadaşlar. Şu fincanınızın içerisinde çok yazısı gözüküyor. Neyi düşünürseniz çok yaşayacaksınız arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyorum. Evinizde sehpanın üzerine, mutfakta masanın üzerine Yatak odanızda başucunuza 1 lira koyun. Her yere bozuk paralar koyun ve artsın, çoğalsın, çomçok olsun arkadaşlar. Hani deriz ya para parayı çeker diye. Lütfen bu enerjiyi de hayatımıza çekelim. Çünkü sizin paraya ihtiyacınız var. Hedefler var, tamam anlıyorum. Fakat bu hedeflere giderken paraya ihtiyacınız var. Maddi anlamda bir desteğe ihtiyacınız var. Sonrasında da birinin sırtınıza yaslanması, bir omuz vermesi hayatınıza, ona ihtiyacınız var arkadaşlar. Onu yaşayacaksınız. Bu para enerjisi işini mutlaka yapın. Ben yapıyorum devamlı. 33 gün sonra diyor yaşanacak bir sürpriz. Basamak basamak diyor sıkıntılarla kazıya kazıya tırnaklarıyla bir yerlere geldi. Artık tamam, bitti. 33 gün sonra yaşanacak bir sürprizden haber veriyor bize. İnşallah güzel sürprizler yaşayın, bana da yazın dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Sonrasında bir tarot açılımı yapacağım sizler için. Sevgili balıklar, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Arkadaşlar özel bakım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numaramdan mesaj atarak lütfen randevu alın. Aramayın beni, telefonum meşgul çalacaktır. Mesaj atın, mutlaka dönüyorum. Randevu oluşturuyoruz birlikte. Evet, yollar, yol sonunda beklenen imzalar, sizden beklenen yerine getirilmesi istenilen bazı şeyler. Belki hukuki bir süreç var bir konuyla alakalı, o konuyla ilgili gideceksiniz. Belki nikahınız yapılacak, nikahla alakalı gideceksiniz. Belki bir alım satım işiniz var, evrakları götüreceksiniz. Bir yola gideceksiniz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ve şöyle bir kavuşum, bir hasret giderme. Evet, ya biri size sürpriz yapacak ya da siz birine sürpriz yapacaksınız. Böyle bir kavuşum gerçekleşecek, bir yola gidebilirsiniz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 33'ü olmayacağına göre size uğurlu gelecek günler. Bu ayın özellikle 17'sine kadar söylemlerinize ve size verilen sözlere dikkat edin. Ağzınızdan çıkan arkadaşlar kaderiniz oluyor. Ona göre dileklerinizi güzel güzel dileyin dostlarım.
Ayı çıkmış, ayı güç, kuvvet, iktidardır. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bakın fincanda da çıktı. Yani çok güçleneceksiniz. Boyunuz büyüyecek. Beni izleyen bir bayan balık da olabilir, erkek balık da önemli değil. Böyle bir heybetli bir hale geleceksiniz. Bir güç almak. Yani o enerjiyi yakalamak. Çoktan beri sanki böyle omuzlarınız düşmüş. Hayata karşı böyle bir yaşam sevinciniz bitmiş. Hayattan zevk alamaz gibi bir durumunuz var. Belki bir yorgunluk, belki bir rehavet çöktü ya da negatif enerjili birinin enerjisi sizi etkiledi. Bu da olabilir. Hepimizin hayatında oluyor. İnşallah güzel şeyler olsun. Güzel şeyler düşünüyoruz arkadaşlar. Neyi düşünürsek o kaderimiz olacak. Bunu unutmayın sevgili balıklar. Şöyle bir de tarot açılımı yapalım. Evet, 15 Ekim 1 Kasım arasına bakıyorum. Evet. Hayatınızda inişler, çıkışlar, dalgalanmalar, sıkıntılar, stresler. Herkeste var arkadaşlar bu. Sakın ben şanssızım gibi cümleler kurmayın. Ağzınıza acı biber sürerim. Lütfen böyle cümleler kurmuyoruz bundan sonra. Bakın maddi dengeleri de bir türlü düzene koyamıyorsunuz. Fakat kimsede suç bulmayın. Bakın sizin yaptığınız hatalardan dolayı ya siz, ya eşiniz, ya babanız, ya oğlunuz. Bu erkek tarafını gösterir. Yani ya koca, ya baba ya da oğlu gösterir. Onların yapmış olduğu hatalardan dolayı çekilen maddi sıkıntıları gösteriyor. Bir türlü düzene girememek, bunun içinde bir çaba sarf edildiğini gösteriyor bize. Evet, sürpriz. Hayatınız resetlenecek, sıfırlanacak. Güneş arkanızdan doğmuş. Kimseyi takmayacaksınız. Harika. Bohçanızı, çıkınızı almışsınız. Gidiyorsunuz, bir yola çıkıyorsunuz. Fincanda da çıktı. Yeni başlangıçlar. Bilgiçlik taslamayın lütfen. Her şeyi biliyorum demeyin. Belki bazen hiç ummadığımız birinden alınacak bir fikir bile çok büyük bir değişim yaratabilir hayatınızda. Arkanızdan konuşanlar, eleştirenler çok. Siz kimseyi umursamayacaksınız. Hayat benim hayatım, ben istediğimi yaparım, ben istediğimi yaşarım diyecek ve pozitif anlamda yeni radikal kararlar olacak hayatınızda. Yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Yeni fırsatları ve şansları gösterir. Bakın birdenbire gelecek bir yeni fikir bile insanın kafasına Bir şanstır yani, her zaman aklımıza cazip fikirler gelmiyor sonuçta. Güzel şeyler olacak. Eliniz kolunuz bağlı, belki mecburiyetten bir yerde çalışıyorsunuz. Belki mecburiyetten bir evde yaşıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı, gözler kapalı. Kendi için diyor hiçbir şey yapmıyor. Sadece çalışıyor, o kadar. Ama ayakları bağlı değil. Kendiniz için bir şey yapabilirsiniz. Sizi mutlu etmeyen ortam ve durumları terk edebilirsiniz. Size iyi gelecek. Onu gösteriyor kartınız arkadaşlar. Evet. Aile olacaksınız. Aileyle ilgili belki bir sıkıntınız var. Bunun çözümü gerçekleşecek. Ailevi problemlerin çözümü. Bekarsanız evliliğe bir merhaba deyiş, renkli ve hareketli bir yaşam, çoluk çocuk yurt yuva sahibi olacağınızı gösteriyor. Bakın beni izleyen abla ben şimdi çok huzursuzum, yuvam belki yıkılacak, sen ne diyorsun diyebilirsiniz. Bakın eninde sonunda bir yuva sahibi olacağınızı gösteriyor. Belki evliliğiniz bitti. Tekrardan bir yuva sahibi olmak gibi yuvaya çok önem verdiğiniz halde herkesin bu dünyada bir sınavı var. Rabbim sizin sınavınızda belki aileden yaptı. Herkesin bir sınavı var. Allah kimsenin yuvasını bozmasın arkadaşlar. Yuva yıkmak kolay, yapmak zor. Şöyle bir bakalım işlerimiz nasıl olacak? Evet, biraz otoriter olun arkadaşlar. İşinizde planlı ve programlı olun, disiplinli olun. Ve beni izleyen kişi için şunu söyleyebilirim. Anne egomonyası altında yetişmiş bir çocuk olabilir. Anne çok fazla düşkün. Anne çok fazla yönetici. Onu gösteriyor ve siz de annenizin kopyasısınız arkadaşlar. Çok eleştirmeyin annem şöyle annem böyle diye. Çünkü aynı annenize çekmişsiniz. Siz de disiplinli ve programlı olun inşallah, titizsiniz. Onu gösteriyor. Kurallarınız var. Kızgınlıklarınız var fakat bunu içinize atıyorsunuz. Belki söyleseniz yuva yıkılacak, iş yerinden olacaksınız, evinizden olacaksınız. Bazı şeylerden olacaksınız. Böyle bir korku var. Kızgınlıklar var, hızlı gelişecek olaylar var hayatınızda. Boğazınız boğum boğum olmuş, böyle bir söylemek istediklerinizi söyleyememekten kaynaklanan bir sıkıntı olabilir.
Ve böyle bir küsüyorsunuz kendi kendinize duygulara, sonra barışıyorsunuz, köprüleri yıkmıyorsunuz. Bir ilişkide küsme, barışma, birleşme, ayrılma, böyle durumlar yaşıyorsanız eğer artık karar verme zamanı geldi diyor. 5 hafta ya da 5 gün, 5 ay içerisinde alınacak kararlar var. Küsme huyunuz varsa arkadaşlar bu huyu da lütfen terk edin. Kinci bir insan değilsiniz. Hani sinirlenip birden parlıyor, fevri çıkışlar yapıyorsunuz. Fakat 15 dakika sonra hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan gülümseyebiliyorsunuz. Ne mutlu size. Çok güzel bir huy, çok güzel bir karakter bence. Aniden gelecek bir para, hiç hesapta olmayan bir iş teklifi, hiç hesapta olmayan bir para, hiç hesapta olmayan bir miras, hiç hesapta olmayan belki bir piyango. Hiç, hiç, hiç hesapta yok arkadaşlar. Sürpriz bir para geliyor. Selamet kapısı açılmış inşallah önünüzde. Belki 7 yıldır bir sıkıntı içerisindesiniz. Bunun çözümü olacak. İnşallah güzel şeyler yaşayın dostlarım. Hakkınızda güzellikler, iyilikler olsun. Arkadaşlar beni izlediniz, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, takip ederseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Emeklerimin karşılığını almış olurum. Bana vakit ayırıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Özel bakımlar yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama mesaj atarak lütfen randevu alın. Telefonumu ararsanız meşgul çalacaktır. Mümkün değil, ulaşamazsınız. Birlikte belirliyoruz, karar veriyoruz saat konusunda. Sonrasında sesli bir görüşme yaparak açılımınızı yapıyorum. Hem kahve hem tarot falınıza bakılıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.